Programımızı açarken savaş filan yok dedik. Dedik de dünyada öylesine savaşlar var ki insan göz ardı edemiyor. Örneğin Londra'daki balık savaşı. Ancak bu savaşta kan ve gözyaşı yok. Adamın biri bir gün bir balık tutar ve çok övündüğü bu balığın önce aslını daha sonra da bir maketini evinin garajının damına asar. Balığın gerçek olduğunu zanneden mahalle halkı balık çevreyi kokuttu diyerek ayağa kalkar. Ve Londra Şehir Meclis Mahkemesi olaya el koyar. Gelin hikayenin devamını ekranlarımızdan izleyelim. Paula Londra'da savaşın tam içinde.
Bilindiği gibi günümüzde dünya savaştan geçilmiyor. Bosna Hersek, Somali, Azerbaycan, sayın sayabildiğiniz kadar. Kuşkusuz savaşın olmadığı yerler de var. Örneğin İngiltere gibi. Ama tam değil. İnsanlara herhalde rahat fazladan lüks geliyor ki orada bir icat da Mr. John Glandon çıkartmış ve balık savaşını başlatmış.
Very interesting things in your garden.
Bahçenizde çok ilginç şeyler var. Bize bunları anlatır mısınız?
Could you tell something about that?
Evet.
Yes, it's all over my fish.
Hepsi garajın damında duran balıkla ilgili.
My garage. I caught it in Hawaii 1.5 years ago.
Bu balığı 1,5 yıl önce Hawaii'de yakaladım.
Weighed 189 pounds, and 3.5 hours to And I phoned back decided to keep it.
Yaklaşık 100 kilogram ağırlığındaydı. Ve onu yakalamak 3,5 saatimi aldı. Balığı eve getirmeye karar verdim ve 3 ay sonra balığı eve yolladılar.
And 3 months later, fish arrived back at the house.
O kadar büyüktü ki onu hiçbir yere koyamadım.
It was so big, I couldn't put it anywhere.
Bu yüzden garajımın damına koydum.
In the garage.
Fakat maalesef belediye balığın orada durmasından hoşlanmadı.
And unfortunately, the council didn't like it there.
It all started with the fish.
Demek her şey şu yukarıda
That's correct.
Yes, you see him up there.
gördüğümüz balıkla başladı.
That's right.
Evet.
Bize tam olarak nasıl olduğunu anlatır mısınız?
Tell us exactly how it happened.
Siz balığınızı eve getirmek istediniz.
You wanted to take your fish back home,
Evet.
Sonra?
so?
Balık büyük bir sandıkta eve geldi.
Well, it arrived here in a big crate, cracked the crate open, laid it out on the pavement.
Sandığı kırıp açtık. Ödemeyi yaptıktan sonra büyüklüğü karşısında hayrete düştük.
We were amazed at the size of it. We tried to get it through the door, we put it into the living room, put it on the wall.
Kapıdan içeri sokmaya çalıştık. Oturma odasına koyduk fakat oraya sığmadı. Çünkü balığın boyu aşağı yukarı 5 metreydi.
It was into a log.
Sonunda koyacak başka yer bulmamız gerekti ve çatıya koyduk.
In the end, we had a look round. The only place we could put it was on our roof.
Bunun uygun bir yer olduğunu düşünmüştük ama belediye geldi ve balığın orada durmasından memnun olmadıklarını ve indirmemiz gerektiğini söylediler.
We thought it was okay. The council said and they wanted the fish to come down.
Binanın görüntüsünü bozduğunu söylediler.
Part of the building.
İmar izniyle ilgili bir durum bu.
Oh, is it the real fish upstairs?
Oh, bu yukarıdaki gerçek balık mı?
Is the original fish?
Yakaladığınız bu mu?
It's a casting of
Yakaladığımız balık belediyede. Sanırım artık yok etmişlerdir onu, emin değilim.
I think the fish inside, but I'm not too sure.
Sonra mahkemeye başvurdunuz
Evet, mahkemeye başvurdum.
ve kaybettiniz.
Hayır, kaybetmedim.
Kaybetmediniz.
Hayır. Balığı ön ve arka bahçeye koyma hakkını kaybettim şimdilik. Ama Yargıtay'a başvurdum. Burada bir tankım var ve diğer her şeyimi de caddeye koydum. Caddeye bunları koymak kanunlara aykırı değil çünkü. Ama insanlar bundan pek memnun değil. Beni destekleyen birçok insan var ve onlara karşı savaşacağız. 2 haftaya kadar bir tankım daha gelecek.
Onu nereden aldınız?
Burada tank bulmak çok kolay bugünlerde. Çünkü ordu tanklarını satıyor.
Ordu mu satıyor?
Evet, ordu satıyor. Bugünlerde tank almak çok rastlanan bir şey.
Bunlar İkinci Dünya Savaşı'ndan kalma mı?
Evet.
Burada başka şeyler de var. Mesela bir uçak görüyorum.
Evet, o bir avcı uçağı. Onu da dama koymuştum ama bunun için mahkemeye verildim ve hakim bunu indirtebilir diye ben de damdan alıp kamyonun üzerine koydum.
Ve yolun ortasına koydunuz.
<laughs> Evet, doğru.
Komşularınız sizi seviyorlar mı?
Bazıları sever, bazıları sevmez. Bıçakla 9 adet araba lastiğimi parçaladılar. Bir arabama asitle saldırıp tahrip ettiler. İkinci aldığım arabaya da asit dökmeye çalıştılar ama başarısız bir saldırı oldu. Bir komşum da ön kapımı zincirle kırıp evime girdi ve zinciriyle mutfak eşyalarımı parçaladı.
Bu savaş için çok para harcıyor olmalısınız. Sizce bütün bunlara değer mi?
Ben değdiğine inanıyorum. Büyük babam, babam bizim özgür olmamız için savaşa gitti. Benim balığımın yukarıda durmasının kimseye bir ziyanı yok ve ben balığımla gurur duyuyorum.
Bu hep böyle devam edecek mi? Sizce bu savaşın sonu ne olacak?
Bilmiyorum.
Esas mesleğiniz nedir?
Ben firma yöneticisiyim. Aslında 3 firmam var.
Bütün bunlardan sonra hala vaktiniz var mı?
Evet, bu olay hiç vaktimi almıyor.
Gerçek bir savaş başlamış gibi. Sanki silah sesleri duyuyorum şimdi.
Gerçek savaş 2 hafta sonra başlayacak. O zaman çok daha fazla olaylar olacak.
Size iyi şanslar diliyoruz ve teşekkür ediyoruz.